Bir cisim yere dik olarak konumlandırılarak bir yıl boyunca oluşan gölge boyu ölçülmüş ve aşağıdaki grafik elde edilmiştir. Buna göre aşağıdaki dünyanın güneşe göre konumlarından hangisinde Eylül-Aralık ayları arasında geçen sürede cismin gölge boyundaki değişim grafikteki gibi olur. Eylül'de fazlaymış ve azaldığını görmekteyiz. Aralığa doğru gittikçe azalmakta. Aralıkta en küçük olduğunu görüyoruz. Mart'a doğru artmış. Haziran'a doğru yine arttığını görmekteyiz. Peki o zaman buradaki yer neresi derseniz ya da dikilen çubuk nereye dikilmiş derseniz de elbette ki güney yarımküre olacaktır diyebiliriz. Güney yarımkürede biliyorsunuz 21 Aralık'ta yaz başlangıcı olacaktır ve ışınlar büyük açıyla geleceğinden dolayı gölgesi en küçük olacaktır. Haziran'da da kış başlangıcı olacaktır ve gölgesi en büyük olacaktır. Çünkü ışınlar en ilk açıyla geleceğinden dolayı. Peki Ay'a bakalım mı? İlk baştaki tarihimiz nedir? 21 Mart'tır diyebiliriz. 21 Mart'tan ne zamana kadar gelmiş? 21 Haziran'a kadar gelmiş. Bize ne demişti burada? Eylül Aralık demişti. Demek ki A olmadı. Peki B'ye bakalım. İşte 21 Haziran'dan başlamış ve 23 Eylül'e kadar süreç gösterilmiş. Dolayısıyla bu da olmadı. Bir de C'ye bakalım. Buradaki konum 21 Aralık olduğunu görmektesiniz. Buradaki konumsa 21 Mart'tan sonra. Demek ki bu da olmadı. Peki D'ye baktığımız takdirde işte burada 23 Eylül diye zaten bahsetmiştik. Burada ise 21 Aralık'ı görmektesiniz. Demek ki D seçeneği sorumuzun cevabı oldu. Güney yarımkürede bir cisim bu şekilde gölge boyuna sahip olacaktır diyebiliriz. Cevap D seçeneği. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve eksen eğikliği sonucu mevsim geçişlerinin yaşandığı tarihler oluşur. Bir yerleşim yerinde yaşanan mevsimi doğru bir şekilde gösterebilmek için yapılacak olan modelde verilenlerden hangilerinin bilinmesi gereklidir? 1. Dünyanın güneşe göre konumun bilinmesine elbette ki ihtiyaç vardır, gerek vardır diyebiliriz. 2. Yerleşim yerinin dünya modeli üzerindeki yeri acaba nerede olacak? Kuzey yarımküre mi, güney yarımküre mi? Hangi konumda, hangi tarihte acaba diye bunları bilmemiz gerekmekte haliyle. 3. Dünya modeli üzerinde ekvator çizgisinin yerini bilmemiz gerekmekte ki güney yarımkürede mi, kuzey yarımkürede mi karar verelim. Modeldeki yerine göre de tarihi belirleyip işte şu mevsim yaşanmaktadır diyebiliriz. Demek ki üçünü de bilmesine gerek var. Cevap da o zaman D seçeneği. Ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi arasında 23 derece 27 dakikalık açı bulunur. Buna eksen eğikliği denir. Dünya güneş etrafındaki yıllık hareketini ekseni eğik olarak yaptığı için yıl içinde dünyanın farklı bölgelerine çeşitli coğrafi sonuçlar ortaya çıkmaktadır. Eksen eğikliği daha fazla olsaydı dönenceler ekvatora daha uzak olurdu.
Dünyanın eksen eğikliği 30 derece olsaydı Türkiye'de aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşirdi? Yani eksen eğikliği arttığını görmektesiniz. Peki acaba Türkiye'de ne gerçekleşecek? Yani Kuzey Yarımküre'de ne gerçekleşecek? A. Ocak ayında gece gündüz süreleri arasındaki fark artardı. İşte bu gerçekleşebilecektir diyoruz. B. Kış aylarındaki ortalama sıcaklıklar artardı. Kış ayında ortalama sıcaklık bu şekilde eksen eğikliği fazla olacak olsaydı artmaz, sıcaklık artmazdı. Sıcaklık ne yapardı o zaman? Azalırdı. Bu olmadı o zaman. C. Mevsimler oluşmazdı. Mevsimler hala oluşurdu ama süreleri farklı olurdu. D. Kışın güneş ışınlarının yeryüzüyle yaptığı açı artardı. Artmazdı ki gittikçe azalırdı. Çünkü biraz daha eğilmiş olacak dünya haliyle. Bu da olmadı. Cevap A seçeneği. A bölgesinden gündüz süreleri yılın farklı tarihlerine ölçülerek aşağıdaki grafik oluşturulmuştur. A bölgesinden gündüz süresinin geceden uzun olmaya başladığı tarihte dünyanın güneşe göre konumu ve A bölgesinin dünya üzerindeki yeri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bir bakalım şöyle, A bölgesinde gündüz süresi 21 Aralık'ta en fazla olduğunu görmektesiniz. 21 Mart 23 Eylül'de eşit olduğunu biliyorsunuz. 21 Mart'tan sonra gece süresi gündüz süresini geçecektir. 23 Eylül'de ise elbette ki ne yapacaktır? Gündüz süresi gece geçmiş olacaktır diyebiliriz. 23 Eylül'den sonra olması gerekmekte. Bunu bu şekilde işaretledikten sonra bakalım seçeneklere. A seçeneğimizdeki tarih nedir derseniz de 21 Haziran tarihi olduğunu görmektesiniz. Fakat 23 Eylül'ü bulacaktık ya biz. Bir de A şehri neredeymiş şimdi? 21 Aralık'ta gündüz süresi fazlaysa o zaman güney yarımkürede olacak. Dolayısıyla burada zaten kuzeyde göstermiş, yanlış tarihte, demek ki bu olmadı. Peki B'ye bakalım. Bu konumdaki tarih nedir derseniz de elbette ki 21 Aralık tarihidir. Dolayısıyla bu da olmadı. Peki C'ye bakalım. Bu tarih 23 Eylül tarihi olduğunu görmektesiniz ve güney yarımküre olduğunu görmektesiniz. Demek ki C seçeneği oldu. Peki D'deki tarih nedir derseniz de 21 Mart tarihi deriz biz. Dolayısıyla bu da olmadı. Cevap o zaman C seçeneğidir. Aşağıda K şehrine ait son 35 yılın sıcaklık ve yaş ortalamalarını gösteren grafikle aynı şehrin 5 günlük hava durumu değişimini gösteren tablo verilmiştir. Tablo ve grafik değerlendirildiğinden aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? A. Tablo grafik verilerinden yararlanılarak oluşturulmuştur demiş. Buradaki tabloya baktığımız zaman bu günlük gözlemler sonucu oluşturulacaktır. Burada grafik 1'de iklimle alakalı bilgi verilmiştir diyebiliriz. İklim dediğimiz zaman biliyorsunuz geniş bölgede uzun yıllar boyunca gözlemlenen hava olaylarının ortalaması olacaktır. Fakat tablo 1'de hava olayından bahsedilmiş, hava durumundan bahsedilmiş. Hava olayı dediğimiz zamansa işte dar alanda kısa süreli yaşanan hava şartları olacaktır. Demek ki bu yanlış oldu.
B. Grafik K şehrinin iklimi hakkında bilgi verirken tablo sadece belirtilen tarihlerde hava durumu hakkında bilgi verir ifademiz doğru o zaman. C. Bir çiftçi K şehrine yetiştireceği bitki türünü grafikten yararlanarak belirleyebilir. Yani iklimden faydalanır haliyle çiftçiler. Bu da doğru. D. Tablo kısa vadeli, grafik ise uzun vadeli bilimsel ve sayısal veriler içermekte gördüğünüz gibi. Demek ki bu da doğru. Cevap A seçeneği. Aşağıda günün farklı saatlerinde oluşan deniz ve kara meltemleriyle rüzgarın yönü verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Gündüz saatlerinde deniz üzerine yüksek basınç oluşur. Ki gündüz vakitlerinde deniz meltemi meydana gelmekteymiş. Denizlerde yüksek basınç alanı varmış. Karada ise alçak basınç alanı hakimmiş. Bundan dolayı rüzgarda yüksek basınçtan alçak basınca doğru esmektedir. Demek ki bu doğru diyebiliriz. 2. Gece saatlerinde kara üzerindeki havanın hareket yönü çevreden merkeze doğrudur demiş. Ki gece vakti kara meltemi meydana gelmekte. Ki rüzgar karadan denize doğru esmekte. Demek ki karalarda yüksek basınç alanı vardır. O zaman denizde de ne vardır o zaman? Alçak basınç alanı vardır diyebiliriz. Ki yüksek basınçta hareket nedir o zaman? Merkezden çevreye doğrudur. Bundan dolayı rüzgar meydana gelecektir. Burada yanlış vermiş. 3. Deniz melteminde kara üzerinde yükselici hava hareketi gözlenir demiş. Ki gündüz vakti meydana gelir bu. Alçak basınç varsa sıcak hava anlamına gelecektir. Sıcak hava nedir? Isınan hava yükselir mantığından yükselecektir. Demek ki bu da doğru. 1 ile 3 yargısı doğru. Cevap D seçeneği. Bir balıkçı denize çıkmadan önce rüzgarın yönünü ve hava durumunu gösteren aşağıdaki tabloyu inceliyor. Balıkçının incelediği tabloya göre çıkarımlardan hangileri yapılabilir? 1. Rüzgarın yönünün değişmesi deniz ve karaların gün içinde sıcaklıkların farklı olmasından kaynaklanmış olabilir. Elbette ki doğru. Yani nasıl doğru? Mesela bir yerde yüksek basınç varsa, bir başka yerde de alçak basınç varsa, rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru yataydaki hava hareketi ya biliyorsunuz. Yüksek basınç soğuk hava anlamına gelecektir. Alçak basınç sıcak hava anlamına gelecektir. Buradaki sıcaklık değişirse o zaman rüzgar da değişmiş olacaktır. Bundan kaynaklı olabilir. Bu doğru. 2. Tablodaki veriler değişkenlik gösterebilir mi? Bunlar bir hava olaylarıdır. Hava olayları biliyorsunuz dar alanda kısa süreli yaşanan hava şartları olacaktır. Değişkenlik gösterebilecektir. Doğru. 3. Gün içinde farklı hava olayları gözlemlenebilir mi? Bir bakalım, güneşli, bulutlu, yağmurlu gibi gözlemlenmekte. Elbette ki gözlenebilir. 3. Çıkarımda yapılabilir. Cevap da D seçeneği olur.
Yerküre üzerine K ve L şehirlerine aynı tarihte yere dik konumlandırılmış özdeş çubukların gölge boyları eşit olarak ölçülmüştür. Buna göre bu şehirlerle ilgili yargılardan hangilerinin doğruluğu kesindir? 1. Her iki şehre güneş ışığından gelme açısı aynıdır demiş. Ki buradaki özdeş çubuk dediğinden dolayı güneşi aynı açıyla geliyorsa gölge boyu aynı olacaktır. Demek ki o zaman bunun doğruluğu kesin. 2. Aynı dönence üzerine bulunurlar mı? Bulunabilirler. Farklı yerlerde de bulunabilirler. Bu kesin değil o zaman. 3. Farklı mevsimleri yaşarlar mı? Aynı mevsimde olabilir, farklı mevsimde olabilir. Demek ki bu da olmadı. Yalnız bir kesin ama diğerleri kesin değil. Cevap da A seçeneği. Bir yerleşim yerinde art arda yaşanan 3 mevsim boyunca birim yüzeye düşen enerji miktarı grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre grafiğe konu olan mevsimler sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? İlk başta sıcaklık fazla olduğunu görmektesiniz ve sıcaklık fazla derken birim yüzeye düşen enerji fazlaysa sıcaklık fazla olacak haliyle. Demek ki ilk başta yaz vardır diyoruz ve enerji azalacağından dolayı da o zaman nedir? Sonbahara doğru gidecektir diyebiliriz. Yani yaz, sonbahar ve arkasından da kim gelecek? Elbette ki kış gelecek. O zaman ilk başta yaz varsa yaz diye yazalım isterseniz. O zaman bu aralıkta ne vardır? Sonbahar vardır ve son olarak da kış vardır diyebiliriz. Çünkü art arda gerçekleşmiş ya. Peki A seçeneğine bakalım. Yaz, sonbahar, ilkbahar demiş olmaz. B. Yaz, sonbahar, kış oldu. C. Kış olmaz. D. İlkbahar olmaz. Cevap B seçeneği olur. Bir öğrenci kar yağmadığı günlerde okula giderken bazı insanların arabaların ön camlarındaki buz kristallerini temizlediğini fark ediyor. Öğrencinin gözlemlediği bu yağış şekliyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Bir, kırağı olarak adlandırılır ifademiz doğru. Kırağı biliyorsunuz havadaki su buharı çok soğuk havalarda işte araç camlarında direkt katı hale geçecektir. Buz kristali haline geleceklerdir. Biz buna kırağı adını vermekteyiz. Yeryüzüne yakın yerlerde meydana gelir. 2. Gökyüzüne yakın yerlerde gerçekleşir demek yanlış. Çünkü yeryüzüne yakın yerde meydana gelir kırağı. 3. Su buharının yoğunlaşması sonucu oluşur demiş. Fakat burada su buharı ne yapmakta? Yani atmosferdeki su buharı direkt katı hale geçmekte. Yani kırağılaşmakta, yoğunlaşmakta olacak olsaydı çiğ olurdu. Demek ki bu da olmadı. Yalnız bir doğru. Cevap A seçeneği. Yukarıda bir gazete haberine yer verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? A. Bir bölgenin mevsim normalleri belirlenirken kısa süreli hava olayları analiz edilir demiş.
Bu hafta sıcaklıkların mevsim normalleri üzerine seyretmesi bekleniyor. Güney bölgelerde sıcaklığın 42 santigrat dereceyi bulması beklenirken uzmanlar öğle saatlerine vatandaşların güneş çarpmasına karşı tedbirli olması gerektiğini hatırlattı diye bahsedilmiş. Mevsim normalleri iklimle alakalıdır. İklim dediğimiz zamansa geniş bölgede uzun süreli gözlemlenen hava olaylarının ortalaması olacaktır. Kısa süreli değil. Demek ki bu yanlış oldu. B. Güney bölgelerdeki sıcaklık artışı tahminidir. İfademiz doğru. Bu tahminin gerçekleşme ihtimaline karşı insanlar uyarılmıştır gördüğünüz gibi. Demek ki bu doğru. C. Haftalık hava sıcaklığının mevsim normallerin üzerine seyretmesi küresel ısınmanın gerçekleştiğini ispatıdır. İfademiz yanlış. Niye yanlış derseniz de küresel ısınma olup olmadığını biz bilmiyoruz ki. Sebebi olabilecektir. Fakat buna karar verebilmek için uzun yıllar boyunca gözlem yapılması gerekmekte. D. Güney bölgelerin sıcaklığı kesinlikle 42 santigrat derece olacağından bu bölgede yaşayanlar çok dikkatli olmalıdır demek de yanlış. Çünkü kesinlikle olmaz ki. Bunlar bir değişkenlik arz edebilir. Yani fazla da olabilir, az da olabilir. Bu bir tahmindir, ihtimaldir sadece. Bir hava olayıdır diyoruz. Cevap B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi DNA'nın en küçük yapı biriminin ait olduğu bir modellemedir? Bu yapı birimi nukleotittir. Biliyorsunuz DNA'nın yapı taşıdır. Ki nukleotit dediğimiz zaman muhteşem üçlüden meydana gelecektir. Bunlardan birisi nedir? Fosfattır. Artı şeker vardır. Deoksiriboz şeker vardır. Artı bir de ne vardır? Organik baz vardır diyebiliriz. Fosfatı P ile gösterelim. Şekeri D ile göstermiş olalım. Peki bakalım şimdi sırada zaten bu şekilde olacaktır. A seçeneğimize şekerle başlamış. Bu D olarak gösterelim. Bu P, bu ise organik baz olduğunu hatırlatalım. Bütün seçeneklerde aynısılar var ya. Buradaki sıra olmadığından dolayı demek ki A olmaz. B'ye baktığımız zaman yine şekerle ya da fosfatla başlamış. Arada şeker olacakken burada baz girmiş. Bu da olmaz. Peki C'ye bakalım. Burada fosfatı gördünüz, şekeri gördünüz, organik bazı gördünüz. İşte bu bir nukleotittir. D'ye baktığımız zaman ise fosfatı arada göstermiş, yanlış göstermiş. Cevap C seçeneğidir. Bir araştırmacı rüzgarın şiddetini belirlemek amacıyla oda sıcaklığında bazı deneyler tasarlıyor. Deneyinde büyüklükleri özdeş A ve B alanlarına eşit uzaklıkta bir mum koyarak mum alevinin hareketini ve sönüp sönmeme durumunu kontrol ediyor. Buna göre A ve B alanlarına kurulan aşağıdaki deney düzeneklerinden hangisinde mumun sönme ihtimali en yüksektir? Ki burada şöyle bir şey var sevgili öğrencilerimiz. Bir yerde yüksek basınç alanı varsa Bir başka yerde de alçak basınç alanı varsa rüzgarı biliyorsunuz yüksek basınçtan alçak basınca doğru esecek ya, buradaki rüzgar şiddeti artarsa o zaman buradaki mum sönebilecektir diyoruz. Yüksek basınç dediğimiz zaman biliyorsunuz soğuk hava anlamına gelecek. Alçak basınç dediğimiz zamansa sıcak hava anlamına gelecektir. Buradaki fark ne kadar çok olursa rüzgar şiddeti o kadar artacak, mum da sönebilecektir. Peki o zaman bakalım A seçeneğimize. Buradaki A bölgesinde ne var? İşte 0 santigrat derecede su var. B bölgesinde 70 derecede su var. Sıcaklık farkı ne kadar derseniz de 70'ten 0 çıkar. 70 derecelik bir fark vardır diyoruz. Peki rüzgar ne tarafa doğru esecektir? İşte B'den A'ya doğru esecektir. Buradaki mum sönebilir mi? Kıyas yapalım diğerleriye. Peki B'ye bakalım şimdi. A bölgesinde eksi 5 dereceymiş. B bölgesinde 80 dereceymiş. Aradaki farkı aldığımız zamansa ne kadar yaptı? 80 eksi eksi 5'ten 85 derecelik bir fark olduğunu gördünüz. C'yi de ekleyelim. Bir de C'ye bakalım şimdi. Burası 95'miş, burası eksi 20'ymiş. 95'ten eksi 20 çıkartacak olursak 95 eksi eksi 20 ne yaptı o zaman? Sıcaklık farkı 115 santigrat derece yaptı. Bir de D'ye bakalım şimdi. 0,95 sıcaklık farkı 95 santigrat derece yaptı. Sıcaklık farkı en fazla olanda sönebilecektir. En fazla hangisinde var bakalım. C seçeneğindeymiş. O zaman cevap C seçeneğidir. Aşağıda DNA molekülüne ait bir model ve bu modelde yer alan yapılar harflendirilerek verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? 1. X tüm nukleotitlerde bulunur. Hemen X'e baktığımız zaman fosfat olduğunu görmekteyiz. Hemen fosfat yazalım isterseniz. Fosfat bütün nukleotitlerde vardır. Demek ki bu doğru. 2. DNA molekülünde Y ve Z'nin toplamı nukleotit sayısına eşittir demiş. Buradaki Y'ye baktığımız zamansa şeker olduğunu görmektesiniz. Peki Z'ye baktığımız zamansa organik baz olduğunu görmektesiniz. Bir nukleotit meydana gelmiş. Fosfat, şeker, baz nukleotit meydana getirmiş. O zaman DNA molekülünde Y ile Z'nin toplamı nukleotit sayısına eşittir demek yanlış olacaktır. İşte Y sayısı kadar nukleotit vardır desek doğru olacaktır. 3. T DNA molekülünün görev birimidir demiş. T'ye baktığımız zaman nukleotit olduğunu görmektesiniz. DNA'nın yapı birimidir. Görev birimi gendir. Bu gen değil ki nukleotittir. Yani yapı birimidir. Yanlış olmuş. Cevap da yalnız bir olan A seçeneği.
Aşağıda bir DNA molekülünün tek zinciri verilmiştir. Bu DNA molekülünün kendini eşleme süreciyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Çekirdekten sitoplazmaya 4 adet nükleotidi girer demek yanlış olacaktır. Çünkü DNA eşlenirken sitoplazmadan çekirdeğe nükleotitler girecektir ya da buradaki yapılar girecektir. Çekirdekten sitoplazmaya değil. 2. Yeni oluşan DNA molekülünün bir zinciri eski DNA molekülüne aittir. Bu şu anda tek zincir ya, normalde şekildeki gibi çift zincirlidir. Bir fermuar gibi ayrılıp arkasından buradaki zincirler birbirinden ayrılacaktır. Dikkat ederseniz ben bu şekilde göstermiş olayım sizlere isterseniz. Daha sonra sitoplazmadan gelen nükleotitler buradaki boşlukları dolduracaklardır diyebiliriz. Birisi eski, diğeri yeni olacaktır. Demek ki bu doğru. 3. Çekirdeğe giren sitozin ve guanin sayısı birbirine eşittir demiş. Biliyorsunuz guanin nedir? Sitozine bağ yapıyor ya, sayılar eşit olması gerekmekte. Demek ki bu da doğru. 2 ile 3 doğru. Cevap da D seçeneği. Atmosferde bulunan sera gazları yeryüzünden yansıyan güneş ışınlarının bir kısmının uzaya yayılmasını engelleyerek dünyanın sıcaklığını korumasına katkı sağlar. Bu olaya sera etkisi denir. Aşağıda sera etkisini gösteren bir görsele yer verilmiştir. Verilen bilgi ve görsele göre yargılardan hangilerine ulaşılır? 1. Sera etkisi dünyanın canlılar için yaşanabilir sıcaklıkta olmasını sağlar. Elbette ki doğru. Yaşam imkanı olabilmesi için sera etkisinin olması gerekmekte. Bu doğrudur diyoruz. 2. Atmosferdeki sera gazlarının artması uzaya yansıyan güneş ışınlarının miktarının azalmasına sebep olur. Elbette ki bu da doğru olacak. Zaten bundan kaynaklı küresel ısınma meydana gelebilecektir diyoruz. 3. Sera etkisi içilebilir su kaynaklarına ulaşımı kolaylaştırır mı? Elbette ki kolaylaştırmayacak, daha çok zorlaştıracaktır diyebiliriz. Çünkü sera etkisi artacak olursa küresel ısınma meydana gelecek. Dolayısıyla içilebilir su kaynaklarına ulaşmak zorlaşacaktır miktar azalacağından dolayı. 1 ile 2'ye ulaşabiliriz. Cevap da B seçeneği olur. Aşağıda kalıtımla ilgili bazı kavramların açıklamaları verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi açıklaması verilen kavramlardan biri değildir? Bir canlının belirli bir karakter bakımından taşıdığı genlerin tamamıdır. Biz buna genotip adını vermekteyiz. Nerede var? D seçeneğimizde. Bireylerin sahip olduğu özelliklerdir. Biz bunlara karakter adını vermekteyiz. A seçeneğimizde canlının bir özellik bakımından aynı iki alele sahip olma durumuna ise elbette ki homozigot demekteyiz. Mesela şekildeki gibi ya da şekildeki gibi dikkat ederseniz aynı iki alel varsa homozigot olacaktır ya da saf tür olacaktır diyebiliriz. B'de alel açıkta kalmıştır. Cevap o zaman B seçeneğidir.
Baskın fenotipli mor çiçekli bir bezelyede verilenlerden hangisi tek başına bilinirse bezelyenin genotipi kesin olarak belirlenir. O zaman mor baskınsa büyük hale göstermiş olalım ve bakalım biri. Baskın alelin varlığı, mesela saf baskın olabilir ya da melez baskın olabilir. Her ikisi de mordur. Dolayısıyla burada genotipini tam çıkartamadık. 2'ye bakalım. Çekinik alelin varlığı. Çekinik alel varsa o zaman mor çiçekliyse o zaman nedir? Melezdir. Çıkartmış olduk. 3. Homozigotluk, eğer ki homozigotsa nedir o zaman? Kesinlikle genotipini bulmuş olduk. Homozigot dediğimiz zaman biliyorsunuz bir karakteri ortaya çıkması için iki tane gene ihtiyaç var ya. Bu genler aynı genlerdir. Homozigotsa o zaman elbette ki mor olacak gibi düşünebilirsiniz. Ve 4 heterozigotluk demiş. Heterozigotu zaten yazmıştık gördüğünüz gibi. İşte bu nedir o zaman? Elbette ki genotipini çıkartmış olduk. O zaman 2, 3 ve 4'te genotipi kesin olarak belirlendi. Cevap da o zaman D seçeneği oldu. Tanıma verilen yapı aşağıdaki görsellerin işaretlenmiş bölümlerden hangisiyle birlikte verilirse doğru bir modelleme yapılmış olur. Hücrenin içerisinde işlevsel yapılardır. Canlıya özgü tüm kalıtsal özelliklerin şifrelendiği ve taşındığı bölümdür. Canlının ten renginden kan grubuna kadar birçok özelliğin ortaya çıkmasında etkilidir. Biz buna ne diyoruz biliyorsunuz? Gen diyoruz. Gen DNA'nın görev birimi olacaktır. Peki bir bakalım A seçeneğimize kromozom gösterilmiş. Dolayısıyla bu olmaz. B seçeneğimize DNA'nın yapı taşı olan nukleotit gösterilmiş. Bu da olmaz. C'ye bakalım. Burada gen görmektesiniz. D'ye baktığımız zamansa nukleotitlerin karşılıklı bağlandığını görmektesiniz. Demek ki bu da olmaz. Cevap C seçeneğidir. DNA'nın kendini eşlemesi sırasında gerçekleşen olaylardan bazıları modelde verilmiştir. Verilen model incelendiğinde bilgilerden hangilerine ulaşılamaz? 1. Eşleşme sırasında DNA'nın sarmal yapısının bozulduğu. Burada sarmal yapıyı görmektesiniz. DNA'nın iplikleri birbirinden ayrılır. Ayrıldığı zaman buradaki sarmal yapı bozulacaktır. Buna ulaştık. 2. Oluşan DNA moleküllerinin başlangıçtaki DNA molekülüyle aynı kalıtsal yapıya sahip olduğu, aynı yapıda olduğunu görmektesiniz. Buna da ulaştık. İki yeni DNA oluşmuş ya, aynısı genetiksel olarak. 3. Organik baz eşleşmelerin adenin, timin, guanisitozin kuralına göre gerçekleştiği adenin, timin, guanisitozini görmektesiniz. Buna da ulaştık. 4. Farklı hücrelerde farklı kalıtsal yapıda DNA'ların bulunduğu, işte buna ulaşamadık. O zaman cevap da yalnız 4 olan A seçeneği oldu.